Geliyor. Geliyor, korkma.
Korkma, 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 korkma.
<laughs> O da basıyor ya. Çok meraklısın ha. Otur.
Baba geldi.
Babacı geliyor.
Baba geldi. Baba, baba geldi. Baba, baba, baba geldi.
Geliyor, geliyor Beste. Korkma, tamam korkma.
Gel kucakla beni, gel.
Durdurayım mı? İnsin mi? İnsin mi? Bak bak bak, burada bak sen varsın bak. Gel bak.
Gel. Gel uçak gel. Geliyor. <laughs> Geliyor, geliyor, geliyor. <laughs> Uçak gel. Gelsin gitmesin.
Gidiyor.
<laughs>
Beste bak, şarj bitince oynayamaz.